Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat dört. Lüks Yalova Seyahat. Kamil Koç. Saat dört. Adıyaman Ünal Turizm. Eskişehir Ankara. Kayseri Adıyaman. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. Kahramanmaraş Ede Turizm. Saat dört. Kahramanmaraş Ede Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Gaziantep Seç Turizm. Kamil Koç İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Gaziantep Seç Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.
Saat dört. Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Çanakkale V I P Turizm. Pamukkale Turizm İstanbul. İki Pamukkale peş peşe. Demir T V iyi yolculuklar diler. Üstündağ Turizm. Saat dört. Saat dört Adıyaman Gülaras. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Lüks Aksel İstanbul Çorlu Kırklareli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Kamil Koç İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Kamil Koç İstanbul. Saat dört Kamil Koç Erzincan Erzurum. Isparta Petrol Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Soma Seyahat Kırkağaç Soma. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on üç Düzce Güven. Saat on altı yirmi bir Villa İstanbul. Saat on altı yirmi beş As Adana. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Malatya Beydağ Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Düzce Güven, gerisini merak etme sen. Saat dört buçuk İstanbul Konfor. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Efe Tur. Bandırma Çanakkale. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Tokat Seyahat. Ankara, Çorum, Merzifon, Amasya, Turhal, Tokat. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat dört buçuk Efe Tur. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk. Düzce Güven. Düzce Ereğli, Zonguldak. Demir T V iyi yolculuklar diler. Düzce Güven, gerisini merak etme sen. Saat dört buçuk İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu, Esenler. Saat dört buçuk Metro Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat dört buçuk Lüks Yalova Seyahat. İzmit, Düzce, Bolu. İki Lüks Yalova karşı karşıya. Lüks Yalova Seyahat, Gebze, Harem. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Bilecik Seyahat, Bilecik. Demir T V iyi yolculuk, yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat dört buçuk Pamukkale Turizm İstanbul, Çerkezköy, Saray Müze. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat dört buçuk Malatya Zafer Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk İstanbul Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Gaziantep Ben Turizm. Kütahya, Afyon, Çay, Akşehir, Konya, Adana, Gaziantep. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm Kamil Koç. Saat dört buçuk Metro Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler.
Astor Turizm. Pamukkale Turizm. Saat dört buçuk Kamil Koç, Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Astor Turizm. Saat dört buçuk Pamukkale Turizm, Bafra Özgül Seyahat. Samsun Bafra. Saat dört buçuk Kamil Koç. Osman Ulusoy, B B Bas, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı kırk iki Uludağ Turizm. Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı kırk beş Pamukkale Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas. Uludağ Turizm. Saat on altı kırk beş Nilüfer Turizm İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm Kale Seyahat. Saat on altı kırk altı Başkent Turizm Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. Başkent Turizm Efe Tur. Saat on altı kırk altı Çanakkale Truva Turizm. Saat on altı kırk altı Başkent Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı kırk yedi İki İstanbul Kalesi peş peşe. İstanbul Kalesi İzmir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Trabzon Rize. Saat on altı elli Kamil Koç İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı elli bir Pamukkale Turizm Ayvalık Altınova, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Metro Turizm İzmir Turgutlu, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Üstündağ. Saat beş İzmir Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Bafra Özgür Seyahat. Saat beş Metro Turizm. Saat beş Kale Seyahat.
Saat beş Uludağ Turizm Ayvalık Altınova Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Çan Diyarbakır. Saat beş As Adana Balıkesir Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş iki İstanbul Kalesi bir arada.